Herkese günaydın.
Günaydın.
Murat günaydın, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Mako?
İyiyim, teşekkürler. Nasıl bir haftanın başlangıç yapacağız? Bir anlat bakalım.
Globalde yani genel nötr gitmiş gibiyiz bizim cuma günü kapanıştan bu yana. Amerika piyasaları da aşağı yukarı nötr.
Evet, çok büyük fark yok.
Sonra Avrupa'da Asya'da sanırsam hafif ekside ilerliyor.
Hı. Zaten bugün Amerika kapalı olduğu için global tarafta çok büyük hareketler beklemiyoruz.
Evet.
Geçen hafta açıklanan bu verilere bakalım mı bir kısaca?
Bakalım.
TCMB'nin piyasa katılımcıları anketi açıklandı. O da 12 ay sonraki enflasyon tahmini biraz düştü ama yıl sonu beklenti aslında yükseldi. O biraz olumsuz değerlendirilebilir belki ama zaten geçen cuma saat 10'da açıklandı değil mi?
Ya evet.
Geç haber yani.
Ya yıl sonu tabii onun yükselmesinin asıl sebebi şey. Yani Ocak ayı enflasyon beklentisinin bir tık üstüne gelmiş olması oldu.
Tabii. Hı hı.
Ama o zaten bence bir derece fiyatlanmış bir olay.
Zaten o enflasyon verisi geldikten sonra.
Evet, yani Ocak ayını görmüş olduk. Yani TCMB de Merkez Bankası da göre tahminlerini yenilemiş oldu.
Aynen.
O açıdan yani genel düşüş trendini göstermesi, koruması yine iyi bir şey.
Hı hı. TCMB bu kur korumalı mevduat hesaplarının tüzel kişilerin yani kurumsal müşteri mi denir? Kurumların hesap açma ve yenileme işlemlerini sonlandırdı. Ne denir bu dolarizasyon mu denir?
Ya evet, dolarizasyon zaten hani karşı çıkmış bir şeydi ama şu an TL olan dönüşle beraber yani KKM'ye fazla bir ihtiyaç kalmıyor artık.
Engellemek için. Aynen. Hı hı. Evet. Onun haricinde aslında çok majör haberler yok. Carry trade girişler yükselmiş faizden dolayı.
Evet.
O normal bir şey. Başka senin ekleyeceğin bir şey var mı makro tarafında?
Ya bence çok öne çıkan bir haber yok. Yani biraz daha
Çok yok ya. Bugün veri akışı da hafif.
evet.
Euro bölgesinden ticaret dengesi geliyor ama hiç etkileyeceğini düşünmüyoruz. Bir dizi bilanço açıklandı.
Bilançolara bakalım istersen.
Sen bankayla başlamak ister misin?
Olur. Yani iki tane bankanın bilançosu geldi. AGESA ve Albaraka.
Hı hı.
İkisine de baktığımızda aşağı yukarı beklentileri paralel bir bilanço açıkladıklarını görüyoruz. Tabii bir de şirketlerin hani 2025 dair ne tarz bir hedefleri olduğuna biraz bakmak lazım bugünkü hareketini tahmin etmek için. Ama şu anda iki banka nötr bir bilanço açıklamış gibi gözüküyor.
Tabii. Hı hı.
Onun dışında İŞGEO bilançosu geldi. İŞGEO bilançosunda ciro ve faaliyet karında yıllık bazda, hani çeyreksel baktığımızda bir artış var ve beklentilere göre de ciro daha üste gelmiş gözüküyor. Ancak yani orada bir net zarar açıklamışlar. Zararın da en büyük sebeplerinden bir tanesi finansman giderlerindeki artış.
Hı.
İkincisi de ertelenmiş vergi giderindeki artış. Yani vergi giderindeki artış daha geçici olarak gözükebilir. Ama yani genel anlamda operasyon olarak olumlu. Ama kar zarara döndüğü için önceki yıldan bu yana ya piyasa nasıl tepki vereceğini çözmesi biraz zor.
Evet. Peki aynen. Türkiye'de çok düzeltilmiş kar açıklamıyorlar ya da çok bakılmıyor galiba. Yani düzeltilmiş olsa bu kar mı olur o zaman?
Hı hı.
Zarar değildi. O kadar da değil.
Yine zarar olabilir belki ucundan. O da finansman giderinden dolayı.
Tamam.
Yani veya sıfıra yakın bir şey olur orada yaklaşık.
O zaman rakamın gösterdiği kadar belki kötü değil ama bugün bir tepki gelebilir aşağı yönlü.
Evet.
Onun haricinde ben Akçansa'dan hafiften bahsedeyim mi?
Bahset bakalım.
Dördüncü çeyrekte 745 milyon TL net kar etmişti geçen yıl. Bu sefer %53 azalışla 354 milyon TL net kar açıkladı. Aslında karlılık tarafında bir sıkıntı var gibi. Brüt kar marjı, faaliyet kar marjına baktığında neydi? 40 baz puan, 40 değil ya. 400 baz puan bir azalış görülüyor. O tarafta yani faaliyet tarafında, operasyonel tarafında bir sıkıntı var gibi gösteriyor. Ama şöyle söyleyeyim, yurt içinde faiz indirimi süreci başlamıştı ve zaten kentsel dönüşüm faaliyetlerinin hızlanması Akçansa için ileride bir katalist olabilir, katalist olarak çalışabilir ama bugünlük bence hafif negatif bir açılış bekleyebiliriz. Onun haricinde kap haberler arasında gözüne çarpan bir şey var mı?
Benim bir gözüme çarpan Akfen Yenilenebilir Enerji var.
Hı hı.
Bizim zaten sık takip ettiğimiz, benim de hep takip etmeye çalıştığım bir hisse. Akfen Yenilenebilir 50 megawattlık yaklaşık yeni kapasite devreye aldığını duyurdu.
Hı hı.
Yani bunlar var olan 3 tane rüzgar enerji santraline ek yapılmış hibrit güneş enerji santralleri.
Hı hı.
Yani bu pozitif bir haber çünkü hem bu var olan güncel gücünü yükseltiyor hem verimliliğini yükseltiyor. O açıdan 2025 cirosuna ve FAVÖK'üne yani pozitif yansıyacak bir haber. Bence piyasa bunu olumlu algılar. Bir de onların yıl sonu hedefi 887 megawatt.
Hı hı.
Yani ona da paralel bir şekilde kapasiteyi yükselttiklerini görüyoruz. Yani 2024'te bir tık gecikme yaşamışlardı.
Hı hı.
Ama onu hani yıl başında şu anda yeniden rayına sokuyorlar gibi gözüküyor. Ben olumlu değerlendiriyorum. Onun dışında Emlak Konut'un bir tane haberi var. Yani orada Esenler'de bir tane arsa için gelir paylaşımlı bir proje için anlaşma imzalamışlar. İşbirliğine gitmişler. Emlak Konut'ta da 2025 hedefleri gelmişti. Orada brüt satışlarda, metrekare fiyatlarda belli miktar artış bekliyorlar.
Hı hı.
O da olumlu gözükebilir. Onun dışında CW yeni bir tane şirket kuruyor olması lazım.
Evet, küçük bir şirket kuruyor. Hani bu güneş panelleri, inverterler, bataryalar için odaklı bir çalışma yapıyorlar. Yani oradan da hemen hızlı bir şey gelmez.
Tabii.
Ama bu konuda da kendilerini büyütüyor olmaları yine olumlu bir haber olarak değerlendirilebilir.
Okey, teşekkürler. Bir endekse mi bakalım? Endeksten başlayalım ya hızlıca.
Başlayalım.
Aslında çok söyleyecek bir şey yok zaten. Hep aynı şeyi söylüyoruz. 3 aydır aynı seviyede git gel yapıyor. Aynı band içerisinde. 9700, 10.150 kritik yatay trend olarak karşımıza çıkıyor. Aslında bu tarz şeyde yani buradan short buradan long biraz daha kolay olabilir ama ne zaman yukarı gidecek hiç belli değil. Bir gün yani uzun zamandır biz aslında boğa tarafındayız. Gitmesi gerekiyor diye söylüyoruz. Şimdi ama şöyle biz de aramızda konuşurken aynı şeyi diyoruz. Ben dışarıdan da duyuyorum. Ya geçen sene biz neden faizi koymadık parayı? Aslında şimdi millet fark etmeye başladı bence. Çok güven yüksek bir seviyede olmadığı için bu 100 pardon 10.150 seviyesini aşamıyor. Hatta 10.250 200 civarında bir sağlam direnç var. Bu burada bıraktığımız boşluktan dolayı. Şimdilik ama ortalamaların üzerinde seyrediyor gibi. Bir bakayım kısa vadeli nasıl görünüyor. Açamadım. Yani tam oradayız aslında. Ama 50'nin üzerindeyiz, 200'ün üzerindeyiz.
Evet.
En azından onlar biraz daha yaklaşırsa bir katalist olarak çalışabilirler. Akbank ile başlayalım mı?
Başlayalım. Akbank bilançosu da hani olumlu gibiydi ve 2025 için de bizim olumlu baktığımız bankalardan bir tanesi.
Hı hı.
Teknik olarak bugün de önümüze çıkmış.
Teknik olarak ben böyle bir şey çizmişim. Ne zaman çizdiğimi hatırlamıyorum ama çok kısa dönemde bu kısa vadede kanal çalışmış gibi. Biraz daha yükseltebiliriz hatta bunu. Şöyle yapayım. Yani bu çalışırsa <clears throat> öncelikle bu 66-70 TL seviyesi bir yatay trend olarak çalışabilir. Yatay direnç olarak çalışabilir. Bunu aşabilirse 70 seviyesinde bir yatay trend var gibi önceki zirveler. Ama onu aşabilirse bu kanalın üst band 73 TL seviyesi hedeflenebilir. Bizim hedef fiyatımız 66 günlük. 66 30 muydu? Evet.
Evet.
Yatay banda yakın bir yerde aslında. Zarar kes seviyemiz de 64. Galiba evet 21 ya da 10 günlüğün dolaştığı yerde zarar kes seviyemiz koyduk. Ekleyelim.
Sen zaten bir temel olarak da bir haber söylemiştin. Bakalım bugün nasıl bir tepki gösterecek.
Evet, hem olumlu bir anlaşma haberi var orada.
Evet. Ya 200 zaten çok uzak bir yerde. Endekse göre çok daha iyi ayrışmış. Yani pozitif ayrışmış. Kısa vadeli ortalamaları geçmesi gerekiyor. Ama en azından buradaki yatay trend belki takip edilebilir. 14 TL seviyesi diyelim. Onun üzerinde kalıcılık sağlıyor en azından. Dur bir 50'de açayım da o çalışıyor gibi gözüküyor. Aynen. 50 günlük seviyesinde neydi? Ortalamasından bir destek bulmuş. Cuma günü güzel bir tepki göstermiş. Endeksten pozitif ayrıştı diyebiliriz.
Evet. Yani emlak konutta bir tane durum hani grafikte de gözüküyor. O Ocak ayı enflasyonu geldikten sonra biraz gerileme yaşadı.
Tabii GYO'lar genel olarak sadece bu değil.
Evet, o yüzden ama şimdi bir tepki gösterme ihtimali de biraz daha var.
Tabii.
O düşüş sonrası.
Aynen.
Oyak Çimento.
Oyak çimen. Sen yazar mısın?
Ben yazarım, ben yazarım.
Tamam.
Soruları ben alıyorum.
Bunu bir şey açayım. Ya Oyak Çimento bir süre böyle yatay trend takip ediyor gibi duruyor. Tabii zirveye geçmesi gerekiyor. Tekrar yükselişe dönmek değil de yükselişin hızlanması için 26-60 seviyesi bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Ama 21'den destek alıp 26'yı geçebilir diye düşünüyorum belki kısa zamanda. Zaten bu da görüntü çok güzel duruyor. Ve çimento sektörü her zaman, her zaman değil de son zamanlarda biz de öneriyoruz.
Öne çıktı.
Öne çıktı zaten.
Orada hep bir şey ihtimalle konuşuluyor ya. Hani Suriye'nin yeniden yapımında çimentocuların da büyük rolü olacak deniyor.
Aynen. Aynen bir hikaye var. Yurt içinde de çok büyük hikaye var. Yurt dışında da aynı şekilde.
E tabii. Konut sektöründeki hızlanma beklentisi.
Hedef fiyatımız 26.40 diye belirtelim. Günlük tabii ki. Sorulara bakalım mı?
Bakalım. Koza'dan başlayabiliriz.
Olur.
Oradan bir soru gelmiş.
Uzak, uzak. Ya çok net bir yatay trend var bu. Altınla aynı paralel bir hareket yapamamış gibi duruyor ama zaten uzun zamandır o bağlantı kopmuş gibi duruyordu. Biz onu konuşmuştuk. Şu 75-76 seviyesini geçmeden bence uzun vadeli bir yükseliş yapamaz. Öte yandan Şöyle bir yatay hareket yapıyor. Endeksle ya benzemiyor da aynı şekilde yatay bant içerisinde hareket ediyor.
Hı hı.
65'e kadar düşerse belki buradan dirençle karşı karşıya bulunarak 65 seviyesine kadar gerileyebilirse buradan bir tepki gösterebilir tekrar yukarı yönde. Ama şimdilik en azından ortalamaların üzerinde seyrediyor. Bakalım ama bu tarz hareket biraz korkunç oluyor. Çok sert düşüş yaşanıyor Koza tarafında.
Evet. Şoken bakabiliriz. Şok marketler.
Şokem. Evet.
Çok zorlu bir yıl geçirdi bu hisse. Yani genel olarak bilanço da çok şey gitmedi.
Evet, çok zor.
9 aylıkta iyi gitmedi.
Ya bu analiz tahminlerde en büyük upside'lardan biri değil mi?
Evet. Ya çünkü ya şöyle defter değerine göre cidden ucuzlamış bir hisse.
Getiri potansiyeli. <laughs> Çünkü çok düştü.
Diğer marketlere göre rasyoya baktığımızda çok ucuzlamış bir hisse. Ama bir yandan da hani bu sene yani iyi bir performans gösteremedi operasyon olarak.
Hı hı. Tabii.
Yani burada biraz şey o hani marjların biraz düzelmesi lazım. Bir pozitife geçmesi lazım.
Hı hı.
Yani o operasyon toparladığı anda yani güzel bir performansı gösterebilir. Çünkü upside orada. Yani analistler bir derece beklentisi var.
Tabii.
Ama o operasyonun düzelmesi gerekiyor. Kısa vadede nasıl gözüküyor sana?
Dur bir hacim daha açayım da hacim de muhtemelen yoktur ya. Evet, biraz
Bir tık düşük gibi.
evet bir tık düşük gibi. En azından çok kısa vadede böyle bir alçalan zirveler var. Onu aşması gerekiyor ve zaten son zamanlarda yani son 2-3 iş gününde test etmiş, geçememiş. Onu geçebilirse belki 43 seviyesi takip edilebilir bir kısa vadeli yükseliş için. Ondan sonra 45 seviyesinde bir yatay direnç var gibi duruyor. Bunlar ama kısa dönemde gerçek bir yükseliş geçmek için bence pardon 48 seviyesini geçmesi lazım. Yani çok yol var aslında zirveye kadar. Bakalım.
Evet.
Bunlar da Fibo seviyesini takip etmekte fayda var bence. Birinci Fibo'dan biraz uzak olduğu için açmadım ama aslında çok da uzak değil. 44-50 seviyesi ilk Fibo olarak takip edilebilir.
Aksen sorusu gelmiş.
Hı
Akse Enerji. Aksen'in bir tane yeni santral devreye girdi.
hı.
Yaklaşık 400 megawatt Talimarjan'da. O santralden dolayı 4. çeyrekte yıllık bazda FAVÖK'te bir artış bekliyoruz.
Hı hı.
Ama hani Türkiye'de üretimler kısıtlı gitti geçen seneye göre.
Çok pardon.
O yüzden de yani muhtemelen Ciro'da bir tık gerileme olacak. Ama FAVÖK'te yani operasyon olarak iyi bir performans gösterecek 4. çeyrekte.
Yani 2025 konusunda da yani bizim beğendiğimiz bir hisse. Çünkü yatırımları çok hızlı bir şekilde devam ettiriyor ve hani genel olarak hep büyük yani hükümetlerde veya şirketlerle sözleşmeler imzaladığı için Orta Asya'da, Afrika'da yani böyle biraz daha garanti bir teminatlı para alabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
O açıdan hani takip ettiğimiz, beğendiğimiz ve rasyoya göre de iyi gözüken bir firma şu anda.
Bu son düşüşün nedeni biliyor musun?
Ya tam emin değilim ama biraz hem doğalgazdaki fiyat hareketlenmeleri olabilir. Hem bir yandan hani bilanço beklentileriyle ilgili farklı sebepler olabilir.
Olabilir.
Dediğim gibi ciroda bir düşüş olacak sonuçta.
Hı.
Bunu piyasa negatifte görüyor olabilir.
Evet.
Ama yorumumuz biraz zor. Tam son düşüşü.
Şöyle aslında geçen gün kapanışta, Cuma günü kapanışta 200 günlük üstel ortalamanın altında kapanış gerçekleştirmiş. Bu çok olumlu sinyal değil ama aslında bir kapanış değil de iki kapanıştan sonra biraz daha netleşiyor. Bir kapanış biraz fake gibi olabilir.
Evet.
O yüzden zaten Fibo seviyesine kadar düşmüş. Yani %50 Fibo seviyesine. Buradan bir tepki gösterebilirse, en azından uzun vadeli ortalamaların üzerinde kapanış gerçekleştirirse biraz da olumlu görülebilir. Yani bu kadar düştükten sonra ben tepki beklerim. Fibo da çok güzel çalışmış.
Hı hı.
Yani ortalamayla birlikte buradan tepki göstermiş.
Doğru, oradan bir tepki göstermiş.
Buradan da bir tepki gösterebilir belki. Ne soruldu?
Kontrolmatik sorusu gelmiş.
Aha.
Bu epeydir düşen bir hisse. Ama zamanında da çok çok iyi gitmiş bir hisse.
Evet, benim favorim de biliyorsun değil mi?
Öyle mi?
Benim favorim de yani borsaya girdiğimde ilk hissemdi bu. O yüzden özel bir yer var kalbimde ama çoktan bıraktım <laughs> bunu gördükten sonra. Şöyle kontrol temel olarak artık çok takip etmiyorum, bilmiyorum ama teknik cidden çok durgun. Hacim de yok gibi.
Hı hı. Evet. Düşük.
Yani genelde piyasada şöyle açığı satış geri döndükten sonra bir hareket var yukarı yönlü. İşlem hacminde kontrolmatikte pek çok şey olmamış. Etkilenmemiş. Zaten daha ne kadar düşecek yani. En azından bu yatay trende kadar geriledikten sonra bir tepki beklenebilir. Özellikle yani buralarda 100 günlük ortalamanın güzel çalıştığını görüyoruz. Belki 62 seviyesinden 42'ye kadar tepki gösterebilir ama açıkçası hiç iyi durmuyor. Yani başka hisseler varken bunu seçmem artık. Ama bilmiyorum. FK'sı falan yani çarpanları bilmiyorum ama galiba bu yükselişten sonra hala biraz pahalı bir yerde olabilir, bilmiyorum. Bak başka.
Anadolu Efes.
Aa, Efes.
O en son düşüşünden sonra bir küçük bir tepki gösterdi. Değil mi?
Yani evet gibi.
Bir miktar.
Ama
Ama az.
yani 174 geçmeden alım fırsat olarak değerlendirilmez bence.
Hı hı.
Bayağı büyük darbe yedi.
Evet.
Evet.
Ya tabii orada çok beklenmedik bir haber geldi Rusya tarafından.
Evet, herkes için bir şok oldu ama.
Ama yani şirketle konuştuğumuzda şirket hani yani bir korkusu olmadığını görüyoruz. Hani bu konuyla ilgili bir sorun olmayacağına inanıyorlar.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve hani iş anlamına baktığımızda hem Anadolu Efes hem de onların Coca-Cola da onların alt şirketi olarak iş yapıyor.
Hı hı.
Yani uzun vadeli potansiyeli yüksek bir firma.
Peki o zaman bu düşüşten sonra, evet,
Ama kısa vade belirsizliği şey tabii. Onu bilemiyoruz. Yani belki o dördüncü çeyrek bilançosunda beklemek gerekebilir.
olabilir, olabilir. Ve belki yatırımcı toplantısında bir şeyler söyleyebilirler.
Evet.
Biraz daha netleşsin diye. Genelde bu gapler dolmaya başladıktan sonra çok hızlı bir şekilde doluyor. O yüzden 182, 183 geçtikten sonra hızlı hareket görebilir ama tabii senin dediğin gibi 4C finansal raporundan sonra belki görebiliriz.
Hı hı.
Ya aşağı ya yukarı. Aşağı giderse tabii 155 seviyesini takip etmeye devam edeceğiz. Burada da yatay olarak görülüyor.
Doğru. Bir de burada hani global olarak Rusya, Ukrayna ve şu an Trump'la olan ilişkiler, görüşme nasıl gidecek onu da takip etmek gerekiyor. Yani hisseyi kısa vadede o da etkileyecektir.
Evet, tabii. Bu ne olacak acaba merak ediyorum.
Altınay sorusu var.
Yanlış hatırlamıyorsam nispeten yeni bir halka arz değil mi bu? Evet.
Yeni bir halka arz başta çok iyi gitmişti. Şu anda biraz daha gerilemiş gibi gözüküyor.
Halka arz fiyatını gelmiş.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Ama çok çok yeni zaten. Hani Haziran ayında halka arz olmuş.
Aa yok yok, pardon pardon, ben bunları görmedim ya.
Ha tamam, şimdi oldu evet.
Burada burada <laughs> tamam.
Ya doğru. Halka arzdan sonra çünkü çok çok iyi gitmişti diye hatırlıyorum ben de.
Hı hı. Evet,
Ve hala da halka arz fiyatının neredeyse ilk katında gibi değil mi? Evet, 30 lira civarından gelmiş.
haklısın. Aynen öyle.
Ya savunma sanayi firması bu. Borsaya açık zaten çok fazla firma yok bu konuda. Yani çok büyük olarak da bir tek Aselsan var. Kalan hepsi küçük kalıyor ona kıyasla.
Hı hı.
Bu da onlardan biri.
Evet.
Daha yeni bir şirket olduğu için temel olarak yani çok böyle şey bir yorum yapmak zor. Net bir yorum yapmak. Yani şirketi görüyoruz, izliyoruz.
Hı hı.
Yani seneki performansına bakmak lazım ama rasyolara göre hani bir tık pahalı olabilir yani ve halka arzın da zaten oldukça üstüne gidiyor şu anda.
Evet. Temel tarafından çok basit aslında. 21 takip edilebilir. Çalışmış çalışmış.
Hı hı.
Düşüş trend devam ediyor gibi. Belki 72 seviyesinden bir tepki gösterebilir. Gösterirse de bence 63 pardon 83-84 seviyesi takip edilebilir yatay bir trend olarak, bir de 100 günlük ortalama olarak.
Evet.
Hı hı. Son bir
Bakalım. Tüpraş en sona gelmiş.
Tüpraş.
Tüpraş temel olarak çok iyi bir yıl geçirmedi yani enerji sektörünün parçası olarak.
Evet.
Ve yani işin üzücü kısmı yakın dönemde çok hızlı toparlanacak gibi durmuyor.
Hı hı.
Ama uzun vadeli hani Koç Holding'in büyük firmalarından bir tanesi ve hani bunun illa düzeldiği bir nokta gelecek. Ama yakın vadede bir tık daha dikkatli olmak gerekiyor.
Tabii. Ya yatay trend takip ediyordu. Böyle git gel yapıyordu. 180 pardon 138 seviyesinin aşağı sarktıktan sonra, yani bu seviyenin altına sarktıktan sonra biraz daha hızlanma görülebilir aşağı yönlü hareketinde. 124 bir direnç destek olarak takip edilebilir. Biraz yön var. Biraz korkunç bir düşüş beklenebilir bence. Bilmiyorum açıkçası. Ama evet, teknik tarafından da çok iyi görünmüyor. En azından böyle yatay giderken buradan tepki gösterebilir diyorduk ama ondan sonra daha ne kadar düşecek bilmiyoruz.
Evet.
Hacim tarafında zaten durgunluk görülebilir.
Devam ediyoruz. Doğru.
Evet. Ya bugün sakin bir gün bence önümüzde var.
O zaman bugünlük tamam gibiyiz. Vadeli nerede?
Vadeli yatay.
Hafif, evet. Çok hafif negatif ama yatay.
Çok hafif negatif. Evet.
Teşekkürler Mako.
Teşekkürler Murat. Hepinize teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi seanslar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.